26 Temmuz 1981. FBI ajanı Joseph Pistone, Brooklyn'deki bir bodrum katında 6 Bonanno tetikçisiyle oturmuş bir cinayet planlıyordu. Göğsüne bantlanmış teypten "Perşembe hallederim" dediği duyuluyordu. Perşembe, Delicado'daki Anthony Bruno'yu öldürmek demekti. Gerçek bir annesi olan gerçek bir insanı. Pistone'un cinayeti işlemek ya da 6 yıllık derin operasyonunu çöpe atmak için 72 saati vardı. Yanındaki adam Solak Ruggiero 26 kişiyi öldürmüş ve Pistone'a oğlum diye hitap ediyordu. Dominic Güneşli Kara Napolitano onu daha yeni baba yapmış. Yani kendi ekibine komuta eden bir mafya lideri haline getirmişti. 3 hafta içinde onu mafyaya tamamen kabul edilmiş bir üye olarak aralarına alacaklardı. Kan yemini eden ilk FBI ajanı olacaktı. Ama kimsenin bilmediği bir şey vardı. FBI, Pistone'a bu gece buhar olup uçmasını emretmişti. Yarın değil, bu gece. Bu da odadaki herkesin kardeşlerinin bir federal ajan olduğunu öğrenmek üzere olduğu anlamına geliyordu. 30 gün içinde ikisi infaz edilecek, birinin elleri kesilecek ve Pistone'un başına bugün bile hala aktif olan 500 bin dolarlık bir ödül konacaktı. Kim onun için kefil olurken ölecek ve Solak onu neden affedecekti? 15 Eylül 1976. Joseph Pistone kendisini hukuken varlıktan silen bir belgeye imza atar. FBI, sosyal güvenlik numarasını, doğum belgesini, evlilik cüzdanını ve yaşadığına dair her türlü kanıtı silmişti. 12 saat içinde eşi, 3 kızına "Babanız ortadan kayboluyor" diyecekti. Çünkü Pistone'un gideceği yerde tek bir yanlış laf kafatasına saplanacak bir kurşun demekti ve FBI cesedini bile bulamayacaktı. Onu Bonanno suç ailesine, üzerinde sahte bir isim ve gömleğinden belli olursa onu infaz edebilecek bir dinleme cihazı dışında hiçbir şey olmadan gönderiyorlardı. Görev imkansız geliyordu çünkü öyleydi. 5 New York ailesi, içeriden asla bozulmamış bir sessizlik yeminiyle korunan 50 milyar dolarlık yasa dışı geliri kontrol ediyordu. Onlara sızmaya çalışan son ajanı 6 gün sonra 3 farklı semte yayılmış paramparça halde bulmuşlardı. Ama Pistone'un kendisini bundan daha uzun süre hayatta tutabilecek bir avantajı vardı. O, Pınarbaşı'nda babasının barında ragon kesmeye özenen kabadayı bozuntularına içki servisi yaparak büyümüştü. Bu da ona hangi serçe parmak yüzüğünün alemden adam olduğunu, hangisinin çok kasmış federal muhbir olduğunu ayırt etmeyi öğretmişti. Öğleden sonra cappuccino sipariş etmenin seni polis diye damgaladığını biliyordu. Salı toplantılarının neden cinayet planlama, perşembe toplantılarının ise tahsilat anlamına geldiğini biliyordu. Ancak mafya dedikodularını bilmekle mafyanın içinde hayatta kalmak ise bambaşka oyunlardı.
Kimliğini ilk 48 saat içinde doğrulamak için hangi özel testi kullanacaklardı? FBI'nin hazırlığı paranoyak bir dehanın sınırlarında geziyordu. Donnie Brass, Nisan 1939'da Brooklyn'de doğmuş, genç yaşta öksüz kalmış, Miami'de kasaları kırmayı öğreten amcası tarafından büyütülmüştü. 1974'te federal suçlamalardan sıyrıldığını gösteren bir Kaliforniya sabıka kaydı hazırladılar. Usulden beraat etmişti, iyi avukatları ve daha sağlam bağlantıları olduğunu düşündüren türden bir zaferdi bu. 50 bin doları 7 banka hesabına küçük banknotlar halinde yatırırlar. Her işlem geçmişe dönük olarak tarihlendirilmiş ve federal raporlamadan kaçınacak şekilde düzenlenmiştir. Ona Dutlu sokakta tuvaletin çekmediği, radyatörün tüm gece takırdadığı tek odalı bir daire kiralarlar, zira gerçek mücevher hırsızları şatafat içinde yaşamazdı. Pistone, kıratlar ve berraklık dereceleriyle rüyalar görür hale gelene kadar elmas terminolojisini ezberler. "Ben bu işlerin içinden geldim, Quantico'da dersini almadım" diyen Jersey aksanını öğrenir. Gözleri bağlıyken kilit açmayı öğrenir çünkü Donnie Brass bir amatör gibi maymuncuklarla beceriksizce uğraşmazdı. Eşi Maggie ve 8, 11, 14 yaşlarındaki 3 kızı Hackensack'taki evlerini karanlıkta toplar. FBI onları takma isimlerle Virginia'ya taşır. Kızlar okul arkadaşlarına babalarının satış için seyahat ettiğini söyleyeceklerdir. Pistone onları aylarca göremeyebileceğini biliyordu. Bu andan itibaren Joseph Pistone, telefon kulübelerinden ve güvenli evlerden gönderilen şifreli raporlar dışında var olmaktan çıkar. Artık sadece Donnie Brass vardı. Miami, Pittsburgh ve Kaliforniya'da bağlantıları olan, New York üzerinden çalıntı elmasları piyasaya sürmek isteyen bir mücevher hırsızı. 28 Eylül 1976'da Donnie, Dutlu Sokak'taki Carmelo'nun barına girer, sek bir Cutty Sark sipariş eder ve alemden adamları kollamaya başlar. 28 Eylül 1976, Pistone'un gizli görevdeki ilk gecesidir. 30 bin dolarlık sahte altınlar ve gerçek bir özgüvenle Carmelo'ya girer. Barmen köpekçi Coşkun, her yabancıyı babasına rapor eden bir Colombo mensubuydu. Pistone, viski değil, sek bir Cutty Sark sipariş eder. Özellikle Cutty, çünkü Jersey'den bağlantılı adamların içtiği şey oydu. Bara 500 dolar bırakır, iki kere sayar, racon bilenler hep iki kere sayar ve kaliteli taşlardan anlayan ahbaplar aradığından bahseder. Köpekçi Coşkun, onu 17 yıl gibi gelen 17 saniye boyunca süzdükten sonra Pistone'un hayatını kurtarabilecek ya da sona erdirebilecek 8 kelime söyler. Tanıman gereken bir adam var, Solak Ruggiero.
Solak Ruggiero kimdi? Ve onunla tanışmak neden Pistone'un bir daha ailesini güvenle görememesi anlamına geliyordu? Benjamin Solak, iki silah, Ruggiero 26 kişiyi öldürmüştü ve Solak lakabını Solak olmasından değil, 1962'de başarısız bir suikast sırasında hedefin korumasının onu sol kolundan iki kez vurması ve kolunun hafifçe yamuk kalmasından almıştı. 51 yaşında, Bonanno ailesinde 30 yıl ve tüm o cinayetlerine rağmen Solak asla düğmesini kazanamamış. Yani resmen mafyaya kabul edilmemişti. Bu durum her gün içini kemirirdi. Yarısı kadar cinayet işleyen daha genç askerler onu görmezden gelerek yanından geçip gidiyordu. Şimdi Donnie Bras'ın elmas yüzüğüne bakıyordu ve bir terslik vardı. Hem de büyük bir terslik. Yüzük pahalı görünüyordu ama bandı 14 ayar altındı, 18 değil. Kendine saygısı olan hiçbir mücevher hırsızı 14 ayar takmazdı. Bu bir cerrahın mutfak bıçaklarıyla ameliyat yapması gibiydi. Solak'ın eli belindeki 38'liğe doğru hareket etti. "Bu yüzüğü nereden buldun Donnie?" Pistone'un yanıtı tamamen bir tesadüf eseri hayatını kurtardı. Yüzüğü savunmak yerine ona saldırdı. "O lanet şeyi Miami'deki bir anguttan poker oyununda kazanmıştım. Yakından bak, elmasın kübik zirkonya belki 200 dolar eder." Yüzüğü çıkarır. Umursamazca bara atar. "Bunu enayileri işaretlemek için takarım. Gerçek olduğunu düşünen hiç kimse elmaslardan anlamıyordur." Solak'ın eli gevşedi. Müzik. Bu velet daha şimdi sahte takı taktığını itiraf etti. Hiçbir gizli polis dolandırıcı olduğunu kendi ağzıyla itiraf etmezdi. Daha da önemlisi Dursun haklıydı. Müzik, barın floresan ışıkları altında taş, sentetik kristale özgü, ele veren bir bulanıklık gösteriyordu. Solak Rıfat güldü. Gerçekten güldü. "Bizden olan adamların yanında sahte pırlanta takacak kadar yürek yemişsin sen." Peki Solak Rıfat'ın bir sonraki sorusu, Pistone'u anında deşifre edebilecek bir tuzak neden barındırıyordu? "Miami'yi anlat bana," diye gürledi Solak Rıfat. İşte sınav da buydu. Mesele Dursun'un Miami'yi bilip bilmemesi değildi. Nasıl anlattığıydı. Polisler şehirleri turist rehberi gibi anlatır. Mahalleler, önemli yerler, sokak adları. Suçlular ise şehirleri işledikleri suçlar üzerinden hangi çetelerin limanı kontrol ettiğini, çalıntı malları nerede elden çıkaracaklarını, hangi yargıçların rüşvet aldığını anlatır. Pistone, Turgut'un çalıntı araç parçalama operasyonunu tam 7 dakika boyunca anlattı. Kübalı çetelerin Key West üzerinden nasıl kokain soktuğunu, Elsa kasırgasının çalıntı araba hattını 3 ay boyunca nasıl sekteye uğrattığını. Bunların hepsi DEA istihbarat raporlarından uydurulmuş hikayelerdi. Ama Pistone sanki bizzat yaşamış gibi anlatıyordu. Solak Rıfat barmene işaret etti. "Can, arkadaşıma adam gibi bir içki getir," dedi. Barda kalan herkes farkındaydı. Solak Rıfat sana içki ısmarlarsa ya koruma altındaydın ya da ölüm fermanın imzalanmıştı. Hangisinin Dursun için geçerli olduğu Solak Rıfat'ın bir sonraki sözleriyle ortaya çıktı. "Senin derdin ne biliyor musun? New York'ta kimsen yok. Neyse ki ben bunu düzelteceğim."
Bu dostluk hesaplı bir boyun eğmeyle gelişiyordu. Dursun, Solak Rıfat'ı tefeci borçlarını toplamaya götürüyor. Solak Rıfat bir borçlunun baş parmaklarını çekiçle kırarken o arabada bekliyordu. Dursun ne kılını kıpırdatıyor, ne yargılıyordu. Sadece Solak Rıfat'a kanı silmesi için bir havlu uzatıyordu. Solak Rıfatoğlu'nun uyuşturucu probleminden dert yandığında Dursun tam 3 saat boyunca hiç sözünü kesmeden dinliyordu. Solak Rıfat'ın bir kumar borcunu kapatmak için 3000 dolara ihtiyacı olduğunda Dursun 2 saat içinde gözü kapalı parayı denkleştiriyordu. Her jest güveni inşa ediyor ama aynı zamanda bir yükümlülük de yaratıyordu. Mafyada her iyilik bir borç yaratır, her borç da bir koz demektir. 1977'nin Aralık ayına gelindiğinde Solak Rıfat durumu resmileştirdi. Artık benimlesin. Bu şu demek. Sen kazanırsın, ben kazanırım. Sen bir halt edersen ben ölürüm. Eğer ispiyonlarsan önce seni öldürürüm, sonra ölürüm. FBI istediğini elde etmişti. Bonanno ailesinin içine sızmış bir ajan. Ama bunun bedelinin ne olacağını henüz anlamıyorlardı. Solak Rıfat, Dursun'u önce kendi kaptanıyla, sonra kaposuyla, ardından Brooklyn'deki tüm yasa dışı işlerin yarısını yürüten Demircan'ın namı diğer Karagüneş Napolitan'ıyla tanıştırdı. Her tanışma, ailenin derinliklerine ve tehlikenin koynuna doğru daha da ilerlemek demekti. Peki Karagüneş, Dursun'un karısını aile yemeklerine asla getirmemesinin gerçek nedenini öğrenince neler olacaktı? 1978'in Şubat ayıydı. Dursun Brasco, yıllık 2 milyon 800 bin dolar gelir sağlayan birbirinden bağımsız 3 ayrı suç operasyonunu yönetiyordu. FBI ise her bir doları, her tokalaşmayı ve makarnalar eşliğinde planlanan her cinayeti filme alıyordu. Ancak karargahın anlamadığı bir şey vardı. Müzik, Pistone artık mafyayı izlemiyordu. Bizzat yönetiyordu. Solak Rıfat'la birlikte sadece Super Bowl bahislerinden 800 bin dolar dönen iddia operasyonları yürütüyordu. Solak Rıfat ona bu işin matematiğini öğretmişti. Kaybedenler haftalık %10 faiz ödüyordu, bileşik faizle. Eğer 3 ödemeyi aksatırlarsa parmaklarını kırıyorlardı. 5 ödemeyi aksatanlarsa ortadan kayboluyordu. Kara Güneş'le birlikte Dursun, Miami'deki Kraliyet Gece Kulübü üzerinden çalıntı malları dolaşıma sokuyordu. Burası, şişirilmiş içki satışları ve hayali eğlence rezervasyonlarıyla yıllık 2 milyon doları aklayan Bonanno destekli bir mekandı. Kaptan Mikail Sabella ile ise Dursun, çeteler arasındaki anlaşmazlıkların kan dökülmeden çözüldüğü arabuluculuk oturumlarına katılıyordu. Sabella'nın federal müfettişlerle işbirliği yapan bir sendika temsilcisi için cinayet pazarlığı yapmasını izliyordu. 25 bin dolar, üstüne bir de temiz araba ve temiz silah.
Psikolojik kırılma, kılıfını ele verebilecek küçük detaylarda kendini gösteriyordu. Pistone, solak Rıfat'le bir borçluya işkence ederken kendini kızının en sevdiği şarkıyı mırıldanırken yakalıyordu. Durumu toparlamak için Sinatra'dan olduğunu iddia ediyordu. Kara Güneş'in annesi için yazdığı doğum günü kartına az kalsın Joe Pistone diye imza atacaktı, eli harfin ortasında donup kalıyordu. Nadiren yaptığı bir ev ziyaretinde çetelere Kaliforniya'da büyük bir iş ayarladığını söylüyordu. Karısı Mine onu neredeyse tanıyamıyordu. Zorunlu makarna ziyafetleri yüzünden 13,5 kilo almıştı. Brooklyn kabadayılarının kesik kesik kendine has ritmiyle konuşuyordu. Refleks olarak müzik birkaç saniyede bir omzunun üzerinden arkasına bakıyordu. Rüyalarında Dursun'un sesiyle konuşuyordu. Uyandığında müzik 30 saniye boyunca gerçek adını unutuyordu. FBI psikiyatristi ilerleyici bir kimlik çözülmesi tespit ediyordu. 18 ay gizli görevde kaldıktan sonra Pistone iki farklı kişilik sergiliyordu. Farklı konuşma biçimleri, farklı yürüyüş şekilleri, hatta farklı yiyecek tercihleri olan iki ayrı kişilik. Joe Pistone kahvesini sade içerdi. Dursun Brasco ise 3 şekerli. Peki ikisi de sınandığında hangi kişilik hayatta kalacaktı? 1979'un Mart ayı, Kara Güneş'ten gelen tek bir cümleyle sınavı beraberinde getirdi. Benim FBI'deki adamım ekibimizde bir köstebek olduğunu söylüyor. Pistone'un kanı dondu. Kara Güneş'in federal ajanlar arasında rüşvet yiyen adamları vardı. Mafyanın devlet işinden daha iyi para ödediği yerlerde bu pek de garipsenecek bir durum değildi. Eğer bu kaynak Pistone'u teşhis ederse bu gece ölecekti. Kara Güneş devam etti. Birileri bizim kaçırma güzergahlarımız hakkında bilgi sızdırıyor. Geçen ay 3 kamyonu durdurdular. Bu Pistone'un istihbaratının işiydi ama bildiğini belli edemezdi. Bunun yerine belki 3 güzergahı da kimin bildiğini kontrol etmelerini önerdi. Herkesin sevmediği bir mafya askeri olan Müzik Ekrem Mira'ya işaret eden bir saptırmaydı bu. Bir hafta içinde Mira ortadan kayboldu. Ölmemiş sadece, Müzik Kara Güneş'in soruşturmasının ardından Florida'ya sürülmüştü. Pistone, masum bir mafya üyesinin itibarını yerle bir ederek kendi hayatını kurtarmıştı. Kılıfını korumak için Müzik daha kaç kişiyi feda edecekti? Anlamak, Bonanno ailesinin içindeki çatlaklar patlamadan onları fark etmek demekti. 1979'un sonlarına gelindiğinde Rustelli yanlıları, yani Kara Güneş'in grubu ve Üç Kapo, yani Kızıl Güneş'in grubu, Müzik savaşa doğru sürükleniyordu. Her iki taraf da Müzik Dursun'u kendi saflarına çekmeye çalışıyor, onun bağlantılarını ve para kazanma yeteneğini değerli birer koz olarak görüyordu. Kızıl Güneş ona Bensonhurst'te Müzik aylık 50 bin dolar değerinde bir iddia operasyonu teklif ediyordu. Sonny Black, Florida'da kumarhane açmak için film işinden bir pay ve koruma önerisiyle karşılık veriyor.
Donnie, müzik iki tarafa da oynuyor, kendini bağlamaktan kaçınırken bilgi topluyor. Sonra hapsedilmiş patron Rusty Rustelli, kardeşi aracılığıyla haber yolluyor. Üç kaponun ortadan kaldırılmasını istiyor. Sonny Black bir katliam planlamaya başlıyor, güvendiği adamlara roller veriyor. Donnie'ye bu iş olduğunda diyor, ya bizdensin ya da karşımızda, savaşta tarafsız köşe olmaz. FBI ahlaki bir çıkmazla karşı karşıya. Pistone'u şimdi çekip alırlarsa organize suç dünyasına tarihteki en derin sızmayı kaybedecekler. Yerinde bırakırlarsa birden fazla cinayete katılabilir veya tanık olabilir. Adalet Bakanlığı avukatları günlerce tartışıyor. Bu sırada Pistone, 1979 Aralık'ında katıldığı bir düğünde rolünü oynamaya devam ediyor. İki tarafta dostmuş gibi davranırken askerlerini ve silahlarını sayıyor. Şampanyanın etkisiyle sarhoş olan Lefty, Donnie'yi bir kenara çekiyor. Savaş bittikten sonra kazandığımızda diyor, işin tamamlanacak, tam üye olacaksın. Sonny Black'le zaten konuştum, bunu hak ettin. Bu vaat, FBI ajanı Pistone'u heyecanlandırması gerekirken insan olan Joe'yu dehşete düşürüyor. Yapılmış bir adam olmak, bir cinayete katılmayı, kan yemini etmeyi ve aileye ömür boyu yükümlülük altına girmeyi gerektiriyor. Törenin kendisi hiçbir emniyet teşkilatının şimdiye kadar elde edemediği istihbaratı sağlayacaktı. Peki ya bedeli ne olacaktı? Bu sorunun cevabı 1981 Mayıs'ının 5. günü 3 Capo Brooklyn'deki bir lokale barış toplantısı için girdiğinde ve sadece bir taraf dışarı çıktığında bulunuyor. O odada kimler ölüyor ve onların ölümü neden Donnie Brasco'nun kaderini mühürlüyor? 1981 Mayıs'ının 5. günü 3 Capo, Alons, Sonny Red Indelicato, Philip Philly Lucky, Giaone ve Dominic Big Trin Trencher, komisyonun emriyle düzenlendiğine inandıkları bir barış konferansı için Brooklyn'deki bir lokale giriyor. İçeride Sonny Black'in infaz ekibi bekliyor. Sahte bir duvarın arkasında pompalı tüfekli 4 adam. Çatışma 8 saniye sürüyor. Sonny Red göğsüne iki namludan çıkan saçmaları alıyor. Philly Lucky pencereden kaçmaya çalışırken ölüyor. Big Trin ise barın arkasında kan kaybından can veriyor. Saatler içinde cesetler, 23 yıl boyunca saklı kalacakları Queens'teki bir inşaat alanında sırra kadem basıyor. Sonny Black, umumi bir telefondan Lefty'yi arıyor. Sıkıntı bitti, kazandık. Lefty bu mesajı Donnie'ye iletiyor ve önemli bir bilgi ekliyor. Bu Sonny Black'i kapo yapıyor. Benim de nihayet işim tamamlanacak. Ya sen, sen de listedesin. FBI izleme odası kontrollü bir kaosa boğuluyor. Piston'dan sorumlu ajanlar krizi fark ediyor.
Gizli ajanları Amerikan mafyasına kabul edilen ilk emniyet görevlisi olmaya 3 hafta uzaklıkta. İstihbarat değeri eşi benzeri görülmemiş olurdu. Gizli töreni öğrenmek, her yapılmış üyeyi tespit etmek, ailenin tüm hiyerarşisini çıkarmak. Ancak ahlaki bedeli kabul edilemez. Üyeliğe kabul, kemiğini yapmayı gerektiriyor. Nihai sadakati kanıtlamak için bir cinayete katılmayı. Büronun avukatları bir ultimatom veriyor. Pistone'u öldürmek ya da öldürülmek zorunda kalmadan önce çekip alın. Pistone, Howard Beach'teki bir lokantanın dışındaki umumi bir telefondan yöneticisi Tony aracılığıyla daha fazla zaman için bastırıyor. 2 hafta daha. Törene girmeme, yemini kaydetmeme, hazır bulunan herkesi teşhis etmeme izin verin. Tony'nin cevabı, Joe, Anthony Indelicato'yu, yani Sonny Red'in oğlunu öldürmeni istiyorlar. Karar zaten verilmiş. Bruno Indelicato 33 yaşında ölümle damgalandı. İşlediği herhangi bir suçtan değil, sadece babasının oğlu olduğu için mafya adaleti kanın kanla yıkanmasını emreder. Sonny Black, infaz görevini bizzat Donnie'ye atıyor. Üyeliğe kabulden önce bir sadakat testi. Perşembe, 30 Temmuz. Sonny Black, Toyland'da espressolarını yudumlarken anlatıyor. Müzik, Bruno her perşembe Queens'teki kız arkadaşının dairesine gidiyor ve gece yarısına kadar orada kalıyor. Basit, gir çık bir iş. Silahı Lefty verecek, sen de işi bitireceksin. Donnie destek isteyip istemediğini soruyor çünkü reddetmenin anında infaz anlamına geldiğini biliyor. Hiçbir yapılmış üye böyle bir onuru reddetmezdi. Kabul etmek, hiçbir gizli ajanın geçmemesi gereken bir çizgiyi geçmek demek. Yerini gözden geçirmesi, Bruno'nun rutinlerini incelemesi gerektiğini söyleyerek oyalanıyor. Sonny Black kabul ediyor ama bir son tarih belirliyor. Perşembe, mazeret yok. 1981 Temmuz'unun 26. günü. Casabella'da Lefty ve Sonny Black ile her zamanki pazar yemeği için buluşmak yerine Pistone bir Manhattan FBI ofisinde oturuyor. Ajanlar tutuklama emirlerini hazırlarken. Karar Washington'dan geliyor. Güneş Elma operasyonu bu gece sona eriyor. Akşam 8'de federal bir savcı Sonny Black'i arıyor. Dominic Napolitano, ben Birleşik Devletler Başsavcı Yardımcısı Barbara Jones. Donnie Brasco olarak tanıdığınız kişi FBI özel ajanı Joseph Pistone'dur. Federal ajanlar sizi tutuklamak üzere yolda. Telefon 17 saniye sessiz kalıyor. Sonra Sonny Black tek kelime ediyor. Eş zamanlı olarak ajanlar Lefty Ruggiero'yu dairesinde tutukluyor. Lefty'nin karısı daha sonra müfettişlere kocasının yüzünün bembeyaz kesildiğini, yataklarına oturduğunu ve tekrar tekrar "Donnie benim arkadaşımdı, bunu nasıl yapabildi" diye fısıldadığını anlatıyor.
Gece yarısına kadar FBI 19 Bonanno üyesi ve bağlantılı kişiyi tutuklamış oluyor. 6 yıl süren takiple belgelenen ailenin liderlik yapısı 6 saat içinde çöküyor. Müzik? Ancak asıl yıkım ifşa olmaktan geliyor. Mafyanın o çok övündüğü güvenliği, kadim kuralları ve kan yeminleri 2190 gün boyunca iç çemberlerindeki bir federal ajanı tespit edemiyor. Donnie Brasco aralarına sızabildiyse müzik başka kim dinleme cihazı taşıyor olabilir? Hangi güvendiği adam aslında bir polis? Paranoya herhangi bir kovuşturmadan çok daha yıkıcı olacak. Müzik, Donnie'nin ihanetinin ardından kaç kişi ölecek? Ve Joseph Pistone hayatının geri kalanında nasıl bir bedel ödeyecek? 1981 Ağustos'unun 17. günü. Dominic Sonny Black, Napolitano Cadillac'ını Staten Island'daki bir evin önüne park ediyor. Rolex Submariner saatini ve serçe parmağındaki elmas yüzüğünü çıkarıp Toyland'daki barmene talimatlarla birlikte teslim ediyor. "Bunları karıma ver." Bir daha oradan çıkamayacağını bilerek ön kapıdan giriyor. Bodrum'da Dot 38'lik tabancalarla 3 Bonanno askeri bekliyor. Müzik komisyon, Donnie Brasco'ya kefil olan herkesin ailenin uğradığı bu küçük düşürülme yüzünden ölmesine karar vermiş. Sonny Black ne kaçar ne de yalvarır cellatlarına. "O telefon geldiğinden beri bugünü bekliyordum" der. Onu başından üç el vururlar. Ellerini keser ve cesedini Gravesend körfezine atarlar. FBI ancak 2 yıl sonra yalnızca diş kayıtlarından teşhis ederek bulur. Lefty Ruggiero kaderinden ironik bir kurtuluşla sıyrılır. Planlanan infazından saatler önce tutuklanan Lefty'yi federal ajanlar, Pistone'un 6 yıllık kanıtlarından yola çıkarak hazırlanan haraç davası suçlamalarıyla gözaltına alırlar. Cezaevinde Lefty, Omar'ı korur. 20 yıl hapis cezasıyla karşı karşıya olmasına rağmen işbirliği yapmayı reddeder. Diğer mahkumlar, onun hücresinde bir aşağı bir yukarı dolaşıp Donnie hakkında mırıldandığını söyler. "O benim oğlum gibiydi. Ona her şeyi ben öğrettim. Bir evlat babasına nasıl ihanet ederdi?" 1982 yılındaki duruşmasında savcılar Lefty'nin Donnie ile cinayetleri konuştuğu dinleme kayıtlarını müzik oynattığında Lefty, Pistone'un kurşun geçirmez camın arkasından ifade verdiğini izler. Gözleri bir kez kesişir. Lefty iki kelime fısıldar. "Neden? Donnie?" Ancak Pistone başka tarafa bakar. Jüri Lefty'yi tüm suçlardan mahkum eder. 11 yıl hapis yatar, 1992 Şükran Günü'nde serbest bırakılır ve 13 ay sonra akciğer kanserinden ölür, ihaneti asla affetmez. Rakamlar bir başka hikaye anlatır. Sunapple operasyonu 200 federal iddianame ve 100'den fazla mahkumiyetle sonuçlanır. Bonanno ailesini bir müzik nesil boyunca darmadağın eder. Psikolojik etkisi ise bambaşka bir hikaye fısıldar. Mafya işe almadan önce kapsamlı geçmiş kontrolleri, aile referansları, müzik ve çok yıllık gözlem süreleri gerektiren yeni kurallar getirir. Her iki tarafı da İtalyan kökenli olmayan herkesi yasaklarlar, hızlı terfilere son verirler ve akrabalık bağları için DNA kanıtı isterler.
Pistone'un ektiği paranoya kurumsal bir felce dönüşür. Bonanno ailesi komisyondaki yerini kaybeder, New York'un 5 ailesi arasından dışlanmış, istenmeyen adam konumuna düşer. Joseph Missino, 1990'lı yılların sonunda aileyi yeniden inşa edene kadar toparlanamazlar. Ancak Missino'nun bizzat saf değiştirmesiyle FBI için ifade veren ilk görevdeki patron olur. Joseph Pistone, özenle inşa edilmiş bir hiçliğin içinde kaybolur. Müzik, FBI, ona tamamen yeni bir kimlik oluşturur. Sadece belgeler değil, eksiksiz bir biyografik tarih, iş kayıtları ve 15 yıl geriye dönük vergi beyannameleri dahil. Ailesi 18 ay içinde 7 kez yer değiştirir, komşuların soru sormasına fırsat vermeyecek kadar kısa süreler kalır. Hayatı üzerine konulan 500 bin dolarlık kafa ödülü Sonny Black'in müzik ölümünden sonra 50 bin dolardan artırılmış, süresiz olarak açık kalır. Pistone 30 yıl boyunca her gün silah taşır, yollarını takıntılı bir şekilde değiştirir, gerçek adını bilen kimseye güvenmez. Kızları babalarının işini tartışamadan büyürler, arkadaşlarına babalarının sürekli seyahat eden bir satış görevlisi olduğunu söylerler. Maggie ile evliliği devam eder ancak asla tam anlamıyla düzelmez. Kocası başkası olarak yaşarken o 6 yıl boyunca 3 çocuk yetiştiren bekar bir anne olarak hayatını sürdürür. FBI ona cesaret madalyası ve 500 dolar ikramiye verir. Standart tehlikeli görev ücretidir bu. Operasyonun kapsamı düşünüldüğünde bu adeta bir hakarettir. 100'den fazla duruşmada ifade verir. Her görünüşü haftalarca süren güvenlik hazırlıkları gerektirir. Mahkeme tarihleri arasında 1988 yılında yayınlanan, en çok satanlar arasına giren ve daha sonra Johnny Depp ile Al Pacino'nun başrolünü paylaştığı bir filme dönüşen Donnie Brasco, Mafyada Gizli Hayatım adlı kitabını yazar. Film Pistone'u rahatsız eder. Lefty'ye çok fazla sempati duyulması ve müzik bunların hayatları mahveden katiller olduğunun yeterince anlaşılmaması onu üzer. 1997 yılındaki bir röportajında Pistone etik ikilemi dile getirir. Lefty, birçok insanı öldüren bir katildi ama 6 yıl boyunca aynı zamanda en yakın arkadaşımdı. Her ikisi de doğru. İşte derinlemesine gizli görev bunu yapar, çoğu insanı paramparça edecek çelişkileri taşımak zorunda bırakır. Bugün Pistone bir köstebek olarak hayatı hakkında röportajlar verir. Mafya New York'ta hala faaliyet gösteriyor, zayıflamış durumda ama mağlup olmuş değil. Ancak Pistone onları herhangi bir tutuklamadan daha fazla korkutan bir şeyi kanıtladı. Müzik. En büyük güçleri, onları bir arada tutan aile bağı, o bağ, müzik sahte olduğunda ölümcül bir zayıflığa dönüşebilir. Her el sıkışma, her tanışma, her güven anı artık şu soruyu beraberinde getiriyor. Acaba bu da başka bir Donnie Brasco mu? Bir önceki videomuzda Lufthansa soygununda mafyanın açgözlülüğünün onları içeriden nasıl çökerttiğini incelemiştik. Ancak Donnie, Müzik Brasco daha da kötüsünü kanıtladı. Sadakatleri de onları yok edebilirdi.